Cumhuriyet. İnsan olsaydı nasıl biri olurdu? Cesur biri, tıpkı bir asker gibi ya da bir işçi, emekle, alın teriyle olmazı olduran, bir öğretmen ya da bir çiftçi, sabırla bekleyen, azimle büyüten, bereket getiren. Gözlerinin içi gülen bir çocuk gibi belki. Anne gibi yürekli biri, hatta sevgisi baba gibi, tanıyanın sevdiği, sevgisiyle umudu yeşerttiği, geleceği şekillendirdiği. Cumhuriyet, Cumhur'un kendisi. Sen gibi, ben gibi, biz gibi. Ve hep ileriye bakan o mavi gözlerin sahibi gibi. Yaşasın Cumhuriyet.